Belki de buradan göndermeliyim onu. Böyle benimle kaldığı sürece başına gelecek olan bu.
Senin haberin yok. Ben Halide'yi çok aradım. Burada yokken. Hemen hemen her gün aradım. Konuştuk, en başta telefonları açıyordu. Sonra açmamaya başladı. Endişelendim. Atladım gittim yanına.
Hiç anlatmadın.
İstemedi çünkü. Gittim çaldım kapıyı. Açan yok. Ben de kırdım camı. Girdim içeri. Baktım orada öyle oturuyor. Duvarın dibine sinmiş. Korkmuş. İncinmiş. Ne oldu dedim teyzeciğim, niye böylesin? Ölüyorum teyze dedi. Ölüyorum artık dedi. Niye böyle diyorsun teyzem dedim. Tamam annen yok. Kardeşlerin yok. Ama dedim babam var. Eğer dedim sana bir şey olursa baban yaşayamaz, ne yapacak? Sarıldı bana, ağlamaya başladı. Biliyor musun teyze dedi. Ben babam için kaçıp geldim buralara. Çünkü dedim beni gördükçe canı yanıyordu.
Oh. Oysa biliyor musun? Ben sadece ona bakarken huzur buluyorum. Bir yandan da haklı. Ne zaman Halide'yi görsem içimi bir keder kaplıyor. Ne kadar işe yaramaz bir adam olduğumu, ne berbat bir baba olduğumu hatırlıyorum.
Sen çok iyi bir babasın. Sakın böyle söyleme. Sen çok iyi bir babasın. Keşke herkes senin kadar iyi bir baba olsa. Sen çocuklarını hep korudun. Gözlerinin içine baktın. İncinmesinler diye elinden geleni yaptın.
Neye yaradı Melek? Neye yaradı? Bak, Halide yok işte.
Gelecek Halidem. Ben inanıyorum. Sen kurtaracaksın onu. Gelecek buraya dizinin dibinde oturacak. Göreceksin.